Herkese merhaba dostlar. Ben Kripto Madeni kanalından Barbaros. Ee, bir haftalık gecikmenin ardından artık Paribu P R B T R Y paritesini açıyor. Ve dokuz Mart Çarşamba günü öğlen saat ikide Türk lirası ile, ile alım satım işlemleri yapabileceksiniz P R B'de. Lakin burada dokuz Mart Çarşamba günü saat iki yazsa da siz saat ikiden önce bilgisayarınız, telefonunuz, her neyse artık hangi tabletiniz, neyi kullanacaksanız iki on kala falan aktif olmaya çalışın. Çünkü ön talepte, e, ben bilgisayardan açıp kayıt alacaktım. Yaklaşık bir üç dört dakika önce girmeye çalıştım ama yoğunluktan dolayı giremedim. E, bu yüzden telefonumdan alım satım işlemi, yani ön talepte bulunmuştum. Siz de alım satım işlemlerinde sıkıntı yaşamamak için on dört çift sıfır yerine on üç ellide ya da on üç kırk beşte artık ne kadar erken girmek isterseniz biraz vakitli girin. E, çünkü büyük bir şey olacak. Büyük bir yoğunluk olacak. Bunu biliyoruz zaten. E, ve Paribu'nun bu konuda biraz sıkıntılı olduğunu da biliyoruz. Daha önceki ön satışlardan, yeni çıkan listelemelerden, e, işte aldığımız coinlerden böyle tecrübelerimiz var. Mağdur olmamak adına siz biraz daha erken sisteme giriş yapın. Paribu böyle bir tweet atmış. Ben de Twitter'da gördüm. Ee, bunu sizlerle paylaşmak istedim. Her neyse Twitter'ın altındaki, yani tweet'inin altındaki yorumlara bir bakalım. Herkes altmış T L, doksan T L'den satarım demiş. Ee, iki bin yirmi dörtte bu coin B N B gibi olabilir, olamaz diye bir şey yok. Aldığımız malı iptal ettiğiniz göreceğiz bakalım. üç x beş yapar mı diyenlere altı yüz milyon arzla her zamanki gibi kitlenir. Arkadaşlar, e, kitlenmesi çok muhtemel. Yani Paribu kendini bu konuda geliştirdi mi, bunun altyapısını sağlayabildi mi bilmiyoruz. E, P, Paribu'da bundan önce sanırım Fenerbahçe Token'deydi. Fenerbahçe Token'de de kitlendi, çöktü falan. Böyle şeyler yaşanabilir. E, bu yüzden daha çok global borsaları takip etmek lazım. Ama Paribu da yerel bir borsa ve yerel borsalardan en güvenilir olanı ve bir fırsat olduğunu düşünüyorum ben de. Bu yüzden kendim de bu coin'e girdim. Yani ön talepte bulundum. Ee, her neyse tahminler falan var burada. doksandan satış emri veririm diyenler var. on x yaparsa iyi olur. Herkes terse evet, <laughs> Türk halkı için gerçekten iyi olur. Zaten ekonomik durumumuz baya kötü. Tahminleri alalım, kaç x demişler. Ee, doksan yüz lira arası falan filan demişler. Arkadaşlar kaç x yapacağını tahmin edemeyiz. Yani İmkanı yok bunun. Bu arada şöyle bir tweet'i de gördüm az önce, dikkatimi çekti. P R B Coin için yaptığımız al-sat botumuz yayındadır. Alan arkadaşlara hayırlı olsun demişler. Ee, ücretsiz bir bot mu veya güvenilir mi? Bunu bilemeyiz. Yani kusura bakmayın, kimse babasının hayrına, e, size bir bot bedavaya vermez. Eğer böyle bir şey varsa, hani genelleme konuşuyorum ben. Buradaki arkadaşın, e, ismine hitaben bir şey söylemiyorum. Genelde virüs olur. E, işte ne bileyim, güvenlik bilgilerinizi kaydeder falan filan. Yani riske atmaya gerek yok. Elimiz kolumuz var. Al sat kendimiz yapabiliriz bence. Bu benim şahsi görüşüm. Ama, e, bu arkadaşın YouTube'a girip bakabilirsiniz. Yani Twitter'a girip şu yorumu Emre Kıran arkadaşmış. E, bakabilirsiniz. Kafanıza yatarsa isterseniz indirirsiniz, uygularsınız. Size kalmış bunlar. Şimdi P R B Coin ne olur? P R B Coin çıkınca ne olacak? Benim de bir tahminim var ve bu benim tamamen şahsi görüşüm. Herhangi bir yatırım tavsiyesi değildir. Ee, ben yatırım danışmanı değilim arkadaşlar. Öncelikle kendi şahsi görüşüm. Arkadaşlar kendi şahsi görüşüm şu an işte biz bu coin'i yaklaşık dokuz lirayla on iki lira arasında aldık. on ikiden almış olsak. Evet, ben de yapacağını düşünüyorum. Yani bir beş x falan çok rahat yapacaktır. Anlık olarak şu tarz bir yükseliş olacaktır. Çok sert bir yükseliş olacaktır. Çünkü coin alım satımı açılacak. Bir anda alımlar olacak. Zaten, e, ön satışta alan arkadaşlar bunu bekliyor. Yani biz bunu bekliyoruz. Bir anda yükselmesini bekliyoruz. Kimse yükselmeden satmayacaktır. Ha, bu kadar yükselebilir mi? Mesela işte ben yüz on sekiz, yüz yirmi T L, yüz otuz T L'ye görebilir dedim ama bu kadar yükselebilir mi? Normal şartlarda ben bu kadar yükselmesini beklemiyorum. Lakin yükselirse de bunun ardından da sert bir satış olacaktır. Ön satışta alan arkadaşlar karını cebine koymak isteyecekler. Ki çok mantıklı. Herkesin yapması gerektiği gibi. Hah, bir de, e, şimdi şöyle ön satışta alan arkadaşlar satışı verdiler. Karını cebine koydular. E, şimdi uzun vadede tutan arkadaşlar olacak. Holdçular olacak. Ki seçenek ikiden alan arkadaşlar, yani büyük çoğunluk zaten holdçu. Bu burada bir destek noktası oluşturacaktır. Ardından coin'in yeniden yükselmesi bekleniyor. Yani benim düşüncem bu şekilde. Çünkü burada bir uzun vadede tutan insan topluluğu olduğu sürece coin değer kaybetmez. Coin değer kaybetmediği sürece de alış devam eder. Ya benim yaklaşık olarak şöyle bir görüntüyle karşılaşacağımız, e, düşüncesindeyim, kanaatindeyim. Şahsi görüşüm bu. Dediğim gibi kesinlikle kimseye yatırım tavsiyesi vermiyorum. Ön satışta alan arkadaşlar, e, veya almayan arkadaşlar açıldığında görebileceğimiz manzara büyük ihtimalle şu olacaktır.
Bunun ardından ne olur? Bunun ardından eğer başarılı bir politika izlerse, gerçekten, e, başarılı bir politika izlerse çok büyük bir potansiyel var. yüz x bile potansiyel, evet. Ama gerçekten başarılı bir politika izlemesi lazım. Bunu uzun vadede gerçekleştirebilmesi lazım. E, bundan şöyle bahsedeyim. Mesela B N B, B N B çıktığında yaklaşık olarak, e, dolar bile değil ya. Her neyse şurada işte mesela yetmiş sent mi? Çıkış fiyatı öyle gösteriyor. Her neyse, e, maksimum seviyelere baktığımızda yedi yüz doları görmüş arkadaşlar. Binance'ın coin'i. B N B, B N B'den bahsediyoruz. iki bin on sekizden, iki bin on sekizden iki bin yirmi bir, evet iki bin yirmi bir Mayıs'ın on dokuzunda yedi yüzleri görmüş. Kaç x yaptığını hesap edebilen var mı? Yani ardından sert bir çakılmış. Yine çakılmayı da yaşamış. Ardından yeniden yükselmiş. Yani uzunda kalan arkadaşları en çok kazandıran coin B N B oldu. Ee, ben de B N B'den kar yaptım vakti zamanında. Sevdiğim bir coin'dir kendisi. Çünkü Binance'ın çok güzel bir politikası vardır. Binance kendi coin'i değer kaybettiğinde piyasadaki B N B miktarını belli miktarda yakar. Yani piyasadan belli bir miktarda B N B eksilir ve bu da fiyat artışını zirveye taşır. Binance'ın böyle bir politikası vardır. Paribu'nun nasıl bir politika belirleyeceğini, e, ne kadar başarılı olacağını bilemeyiz ama iki bin on sekizde, yani biz artık iki bin yirmi ikide alıp bundan dört yıl sonra iki bin yirmi beşte, yirmi altıda, e, bu fiyatları görebilir miyiz? Belki bu kadar göremeyiz de yüz dolar olduğunu da görebiliriz yani. Belki iki yüz dolar olduğunu görürüz. Bunların hepsi ihtimal ve gerçekleşebilir. Gerçekleşmemesi için önünde bir engel yok. Ee, ama buradaki tek engel Paribu'nun gerçekten yapabilecek mi? Kendisi bu projeyi ne kadar başarılı şekilde geliştirecek, sürdürecek, devam ettirecek. Önemli olan bu. Ee, daha önce P R B bundan önce Fenerbahçe token listelemişti. Ee, Fenerbahçe token de çıktığı gibi beş x yapmıştı arkadaşlar. Ee, aynen öyle. Yalnız, e, Fenerbahçe token'de çok fazla kişi mağdur oldu. Yani sistem kilitlendi. E, coin çakılınca satabildiler falan. Zarar gören çok fazla insan oldu. Benzeri senaryo burada da olabilir. Ona göre, e, hani eğer satmayı düşünüyorsanız elinizi biraz hızlı şey yapın, kullanın.
Baktınız şöyle e, gidiyor ve güzel bir rakama ulaştı, sizin kafanızdaki rakama ulaştı ve satış vermeyi düşünüyorsanız hızlı olmanızı tavsiye ederim. Çünkü çok büyük bir yoğunluk olacaktır. Sistemin kilitlenmesini bekliyorum. Bak, kilitlenmezse gerçekten çok güzel olur. Kilitlenmezse zaten e, P R B coin yani yürür gider arkadaşlar. Benim e, bu konudaki düşüncem budur. Çünkü bir hold kısmımız var. Elinde uzun süre tutacak arkadaşlar var. Ben de hold'dayım. E, ve yeni alımlar da olacak. Evet, satış olacak ama yeni alımlar da olacak ve altında hold var, yani destek var. Projeyi destekleyen bir e, şey var. Grup var. Ellerinde bunu tutacak olan. Ve düşündüğümde hani e, benim de uzun vade. Mesela evet, ben de yüzde on kilidi açılınca bakacağım. E, fiyata bakacağım işin açıkçası arkadaşlar. Güzel bir yere geldiğinde o elimdeki yüzde onunu satabilirim elimdeki miktarın. Böylelikle yatırdığım paranın bir kısmını e, garantilemiş olurum. Geri almış olurum. Geriye kalan miktar da e, benim karım olur. Yani düşüncem bu şekilde. Peki ne olur? Gerçekten kaç x yapar? Bunu bilemeyiz. Benim çıkış fiyatı için başlangıç e, düşüncem aslında üç dolar falan. Ama e, çok yoğun bir ilgi olursa gerçekten bu e, yüzleri geçer arkadaşlar. Ama benim şahsi görüşüm çıkış fiyatı ilk başta e, yaklaşık olarak kırk beş T L falan olmasını, üç dolar falan olmasını bekliyorum. İşte o da zaten beş x falan yapıyor. on x de yapabilir. on beş x bile belki yapar. Ama anlık olacaktır. Daha sonra bir e, çakılma işlemi olacaktır. Büyük bir satış yiyecektir çünkü. Ardından da bahsettiğim gibi şurada e, şu senaryoyu büyük bir satış yedikten sonra bunun fırsatı olduğunu düşünenler alacaktır ki zaten burada destek noktası olacak. Holdçular olacak, uzun vadede kalan arkadaşlar isteseler de satamayacak çünkü kilitli aldılar. Bir de holdçular da olacak yani ayrıca uzun vadede tutmak isteyen arkadaşlar da olacak. Bu coin'in yükselmesine e, yani fayda sağlayacaktır. Coin'in yükselmesine temel oluşturacaktır diye düşünüyorum. Bundan sonraki hareket şöyle uzun vadede Gider diye düşünüyorum ben işin açıkçası. Ama ne kadar uzun artık onu bilemeyiz. Evet dostlar, benim şahsi görüşüm bu. Ee, dediğim gibi Paribu'nun biraz sıkıntılı bir sistem olduğunu biliyorum. Ekosistem olarak biraz zayıf kalıyor çünkü yerel bir borsa ve çok yoğun bir talep de var. Artık ne olur, kitlenir mi kitlenmez mi bunu o zaman göreceğiz. Ve dediğim gibi lütfen e, alım satım işlemleri yapacaksanız, yani elinizdeki para yatırdınız ve e, alım satım işlemleri yapmayı düşünüyorsanız sistemin biraz bir on dakika öncesinden falan saat ikide açılıyorsa siz on üç ellide bilgisayarınızın, telefonunuzun başında durun. Çünkü borsaya giremeyebilirsiniz, kilitlenebilir. Umarım gerçekten herkes için güzel bir fırsat olur. Herkes bol bol kazanır. Şimdilik bu kadar. Ee, çarşamba günü saat ikide durumu değerlendirip konuşuruz. Herkese iyi günler, bol kazançlar dilerim.